Şehit ailelerimize ve gazilerimize bakanlığımızın özellikle sosyal konut projelerinde kontenjan ayırıp öncelik tanıyoruz. Onların dertleriyle dertleniyor, sorunlarını kendi sorunumuz olarak biliyoruz. Bir şehit ailemiz hakikaten bende çok derin yine etki bırakan bir anımı da bu vesileyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Biz de şehitlerimizin, gazilerimizin ziyaretlerine her vesilede gitmeye gayret gösteriyoruz. Yine Yozgat'ta bir Mehmetçiğimizin e, cenazesi için Yozgat'ta köyümüze gittik ve e, köyde cenaze namazımızı kıldık. Kıldıktan sonra da şehidimizin babası İbrahim amca mezarlığa kadar oğlunu, şehidimizi götürmek istedi ki e, İbrahim amca yetmiş beş seksen yaşlarında hakikaten hem o gün vesilesiyle hem de yaşlılıktan dolayı yürümekte bile zorlanan bir amcamızdı. Yaklaşık otuz kilometre ki yağmur çamurun da olduğunu düşünürseniz bayağı meşakkatli bir yolda o da bizle birlikte şehidimizi mezarlığa kadar uğurladı. Tabii İbrahim amca iyicene yoruldu. Şehidimizi defnettik ve e, artık dualarımızı ettikten sonra köye dönecektik ve e, İbrahim amcanın da her yerinden o yorgunluğunu da açıkçası hissettik. E, dedim ki İbrahim amca seni arabayla bırakayım, gerçekten çok yoruldun. E, dediğimde yok bakanım dedi, benim üstüm başım çamur oldu, senin araban mahvolur dedi. Ya ben ısrar ettim, boş versen bizim arabamız mahvolsun, gel bin e, dedim. Ben bu ayakkabılarla e, bu arabaya binmem dedi. Ne kadar da ısrar ettiysem arabaya binmedi. Giderkense bir emrin var mı, bir isteğin var mı İbrahim amca diye sorduğumuzda vatanımız, devletimiz sağ olsun. Köyde imanım, ima, imamımız yok, köyümüzün imamı yok. En azından köyümüze bir imam gelirse hepimize hizmet eder dedi. Biz de Vali Bey'e orada e, söyledik ve bir imam görevlendirilmesi yapıldı. Aslında değerli kardeşlerim, bu tablo bizim milletimizin kadir şinaslığını, büyüklüğünü, asaletini gösteriyor. Biz de vefakar, cefakar, asil milletimize, şehit gazi ailelerimize layık olmaya ve her zaman yanlarında olmaya gayret gösteriyoruz. Allah şehitlerimize rahmet etsin, ailelerinden, gazilerimizden razı olsun diyorum ve bugünün anlam ve önemi hakikaten çok büyük. Şu an Keçiören'deyiz ve bu anlamda da e, konuşmamın başında da söyledim. Keçiören Bu manada Türkiye genelinde en çok şehit ailesi ve gazinin olduğu bölgeler arasında yer alıyor. Vatanını, milletini, dinini, bayrağını seven insanların diyarı Keçiören'imiz. Bu anlamda da Keçiören'in bizim için ayrı bir önemi var. Yine bugün Meteoroloji Genel Müdürlüğü binasında sizleri misafir ediyoruz. Burası çok teknik bir genel müdürlük olmasının yanında aslında devletimizin tüm birimlerine stratejik yönde e, büyük destekler sağlıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri ile an ve an bilgi paylaşımı yapıyor. Yine bugün kurulumu, kurum, kurumumuzun bulunduğu binada T S K'nın ilk Genelkurmay Başkanlığı binası vardı. Bu anlamda Genel Müdürlüğümüz, kahramanlarımız da aslında tarihsel, organik de bir bağa sahiptir. Bugün bu görevlerimizi Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bünyesinde hizmetlerini de layıkıyla yerine getirmeye devam ediyorlar. Nerede bir afet, nerede bir sel, nerede bir heyelan olsa aslında Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün verdiği bilgiler doğrultusunda da biz de sahada çalışmalarımızı yönlendiriyoruz. Çiftçilerimize bu noktada destek oluyoruz ve inşallah biz bu anlayışımızı çok daha fazla da güçlendirmek suretiyle çalışmalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Yine bugün Şehitler <clears throat> haftamızın e, ilk günü ve e, bu güzel buluşmayı tertip eden, bu buluşma vesilesiyle bizleri bir araya getiren Meteoroloji Genel Müdürlüğümüze ben teşekkürlerimi sunuyorum. Bizler şehitlerimize, gazilerimize, ailelerine sözümüz var değerli kardeşlerim ve e, bu borcumuz ve vefamız çerçevesinde de e, bu borcu ödemek için e, çalışmaya gayret edeceğiz ve Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde şehitlerimizin, gazilerimizin emaneti ülkemizi daha ileriye, daha yüksek noktaya hep birlikte el ele taşıyacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi kahraman şehitlerimizi rahmetle yad ediyor. Gazilerimize sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hayat diliyorum ve Ramazan ayınızı bir kez daha tebrik ediyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum ve burasının, bakanlığımızın kapıları size sonuna kadar açıktır. Ee, bizim yapacağımız, bakanlığımızın, genel müdürlüğümüzün yapacağı şehitlerimizin aileleri için, gazilerimiz için, gazilerimizin yakınları için ne varsa bu çerçevede iletmenizi istirham ediyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.